Güncel Yorum programını dinliyorsunuz sevgili dinleyiciler. Burç F M ve Samanyolu Haber Radyo ortak yayınındayız. Şimdi okuyacağımız köşe yazısı Bugün gazetesi yazarlarından Yavuz Baydar'a ait. Bu cadı avının sonu çok kötü olacak. Böyle bir toplu cinnet hali karşısında insan inanın ne diyeceğini şaşırıyor. Gerçekten yazık bu ülkeye. Memleketi birlik beraberlik içinde tarafsızlığa sadık bir şekilde yönetmesi beklenen ama nedense bir türlü böyle bir göreve razı olmayan Cumhurbaşkanı, dağı taşı düşman ilan etme icraatının yeni safhasında Nobel'i hiçbir kanıt göstermeye tabii ki gerek falan duymadan siparişle ödül veriyor diye suçlu ilan ediyor. Ardından Almanya Başbakanı Merkel'in Türkiye'ye gelmesine karşı çıkan bir grup saygın akademisyene mankurt damgasını yapıştırarak aydınlara ne lazımsa saydırıyor. Hızını alamayıp memleketin yasal partilerinden biri olan H D P'ye her zamanki tarafsız Cumhurbaşkanı sıfatıyla parti bile diyemiyorum, organizasyon diyorum diye tanım koyup bir kez tarafsızlığını dosta düşmana kanıtlamış oluyor. Her gün artık iyice kanıksadığımız bu söylem yardakçılar tarafından papağanlar gibi tekrarlanıp alkışlanıyor. Tabii ki ne havuz medyası ne de havuç medyası tarafından zerre kadar sorgulanıyor. Anormal artık normaldir bu ülkede. İnanın bu memleket evladı nasıl olup da hala topyekün zil takıp oynamaya başlamadı, ona şaşırıyorum asıl. İyi dayanıyor herkes. Şu Tahir Elçi'nin başına gelenlere bakın. Diyarbakır Barosu Başkanı, saygın hukukçu Elçi bir televizyon programında P K K terör örgütü değildir dediği için bir numaralı halk düşmanı ilan ediliyor. Hakkında fellik fellik arama yakalama kararları çıkarılıyor. Havuç ve havuz medyası cadı kazanı hadisesinde kazandığı o derin tecrübeyle hakkında utanmadan sıkılmadan sürek avı başlatıyor. İçlerinden biri de One Minute ey ahali, P K K terör örgütü değildir lafı suçsa bu örgütle Oslo'dan beri yıllardır konuşanlara ne demeli diye sormuyor. Bununla da kalmıyor, televizyona önceki gece çıkan insan haklarından bir haber bir muhalefet temsilcisi, öğretmenim aynı şeyi o da söyledi diye A K P milletvekili Orhan Miroğlu'nu ihbar ediyor. Bu ihbar üzerine hayda herkes bu muhalif arkadaşın laflarının kuyruğuna takılıyor. Suç olmayan bir ifade üzerinden cadı avı büyüyor. Daha da acısı bu cinnet hali, Ermeni soykırımını inkar etmek suç değildir, ifade özgürlüğüne girer diye karar veren Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yaşasın ifade özgürlüğü diye riyakarlıkla alkışlandığı, yere göğe sığdırılamadığı bir garip memlekette tedavisi zor bir şizofreni halinde yaşanıyor.
Elçi hemen yakalansın ve içeri tıkılsın, böyle ileri geri laf edilmeyecek diye bas bas bağıranlarla, soykırımın inkarı tabii ki ifade özgürlüğüdür diye alkış tutanlar, aynı şahıslar, aynı gruplar. Kutuplaştırarak, bölerek, şeytanlaştırarak, sevmediği her kesimi düşman ilan ederek memleketi getirdiği ruh hali böyle bir hal işte. Şuursuzluk, holiganlığın ön şartıdır. Ama üst akıl memnun. Çünkü gerçek gündem böyle saçma sapan fabrikasyon mahalle kavgalarıyla kalın bir sis perdesine bürünüyor. Ben bu soruşturmanın bağımsız olarak başlamadığını, Ankara'dan hükümet üyeleri tarafından verilen talimat üzerine başlatıldığını düşünüyorum diyor elçi savunmasında. H D P eş başkanı Demirtaş, çareyi gene acı acı dalga geçmekte buluyor. Tahir Bey çıkıp ben canlı bombayım deseydi, bu durumda başbakanın tabiriyle o zaman sana karışamayız çünkü henüz kendini patlatmadın, serbest bırakın derlerdi. Siyasallaşmış bir yargıya kimsenin güveni yoktur. Memleket müzmin bir mutlak iktidar ihtirası uğruna kanlı ve iflahı mümkün olmayan bir kutuplaşmaya adım adım itiliyor. İnsanlar sokağa dökülecek, asayiş altüst olacak ve kanla tahribat üzerinden iktidar devam edecek. Elçi serbest bırakıldı. Ama siz sormaya devam edin. Oslo'dan bu yana müzakere ettiğiniz örgüt neydi? Terörist miydi, değil miydi? Israrla sorun. O kadar zaman müzakere ettiğinize göre P K K terör örgütü değil lafı sizce neden ve nasıl suç olarak icat ediliyor? Diyor Yavuz Baydar Bugün gazetesindeki yazısında.